Basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum. Bugün burada Cuma günü olan bir kongre sürecinden dolayı bilgi kirliliği var piyasada. Onları aydınlatmak için bu akşam burada toplandık. Sizleri buraya çağırdık. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Biz bu partinin neferiyiz. Biz bu partiyi 2001'den beri muhtar bile olamaz dedikleri zamandan beri biz bu yola baş koymuşuz. Recep Tayyip Erdoğan'ın yolundan asla ve asla ayrılmadık, ayrılmayız. Onun kendimize bir lider, bir önder, yani kendimizi gerçekten ona adamış gibi bir durum var ortada gerçekten. Bu davaya baş koyduk. Yıllardır peşindeyiz. Bu bağlamda şimdi onun yine atadığı il başkanımız Sayın Yılmaz Katmer ilimize çok güzel bir heyecan getirdi. Bu heyecan bizde gerçekten içimizde kıpırdanmalara neden oldu. Yani biraz bir sallantıdaydık böyle ufaktan bir, ama Yılmaz Katmer'in gelişiyle Rize'de çok güzel bir hava yakaladık. Biz de bu havayı pazarda yakalayalım dedik. Biz de yani iştaklandık, heveslendik, çıktık, aday olduk ilçe başkanlığına. Yalnız her şey çok güzel gitti. Adaylığımız sürecinde her şey çok güzel gitti. Gittik, izinlerimizi aldık. Şimdi bazı kişiler diyor ki işte Yahya izin almadı, işte bıçak, asla öyle bir şey olmaz. Biz partimizin neferiyiz. Parti bize ne derse biz her zaman onu yaparız. Kesinlikle biz kimseye dikleşmedik. Dik durduk, dikleşmedik. Dikleşmeyiz de. Biz devamlı dik dururuz. Biz yaklaşık 80 senesinden beri pazarda esnafız. Herkes Yahya Terzi'nin, Yahya Usta'nın kim olduğunu çok iyi biliyor. Şimdi bu bağlamda geldiğimiz bu noktada adaylığımız açıklandı. Seçim sürecine girdik, açıkladık basın açıklamasından sonra. Partiye gittik. Biz normalde delege listesini almamız lazım. Ki delegenin üzerinde çalışıp vatandaşa ulaşmamız lazım. Ya bu bağlamda yine gittik. İstediğimiz zaman şu delege listesini verdiler bize. O da vermediler. Gittik, delege listesini veremeyiz dediler. Resim çekemezsin dediler. Mevcut başkan. Ondan sonra şu delegeyi bağıra çağıra zorla bunu aldık. Evet arkadaşlar, orada şahitler de var. Burada ne telefon numarası var, ne köy var, ne bir şey var. Sadece adamın soy ismi var. O kadar, başka bir şey yok. Aa, burada zaten. Başka bir şey yok. Bunu verdiler. Ya dedik ki ertesi gün, başkan gözünü sevdim. Ya biz burada nasıl çalışacağız? Ya bu seçim kurulunun verdiği listeyi ver bize. Neyse gittik, ondan sonra bu listeyi verdiler. Burada da telefon numaraları yok.
Adamlara ulaşacak olduğumuz telefon numaralar yok. Bu listeyi mevcut başkan yapmış. Delege listesini. Bütün akrabalarını yazmış. Bütün akrabalarını yazmış. Şimdi burada Kocaköprü Mahallesi var. 8 tane delege var. Bir tane Kocaköprülü yok. Sivritepe köyü var. 3 tane delege var. Bir tanesi Sivritepe'li. İkisi başkanın akrabaları. Hamidiye köyü var. 13 tane delege var. 13 tane. 2 tanesi Hamidiyeli. Gerisi 11 tanesi başkanın akrabalar. Orada delegemiz, yani üyemiz yok mu? AK Parti'nin üyesi yok mu orada? Çok merak ediyorum. Güzelyalı Mahallesi burası ya. Aynı şekilde 11 tane delege var. 8 tanesi başka. 2 tanesi. Ya Allah aşkına bu delegeyi sen yapıyorsun. Bu kadar böyle yani partiyi kişileştirmek, yani aile partisi yapmak iktidar partisine yakışmaz arkadaşlar. Bizim sıkıntımız bu. Başka bir şey yok. Partiyi bu kadar küçültmeye hiç kimsenin hakkı yok. Benim partimi kimse küçültemez kardeşim. Recep Tayyip Erdoğan'a kimse yanlış yapamaz. Sen bu partiyi küçültüyorsun. Küçülttükçe küçülttün. Yönetim kurulunun öyle, şeyin öyle, önceki yönetim kurulu. Şimdikilerini bilmiyorum kim olduğunu da. Yani bu aile partisi değil. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Biz buna karşıyız. Pazara bir şeyler olsun. Biz oraya çıktık. Eğer bir şeye çıktık ise bizim orada projelerimiz vardı. Hedeflerimiz vardı pazara hizmet etmek için. Biz pazara hizmet etmek için çıktık oraya. Ve yaklaşık 7-8 tane projemiz vardı orada bizim. Ama bu arkadaşların ne projesi var, ne vizyonu var, ne bir şey var. Çıkmış, ben çıktım çıktım. Böyle bir şey yok abi. Şimdi ondan sonra orada girdik seçime girdik. Girdik seçime, listelerimizi verdik. Hiçbir sıkıntısı yok. Cuma günüydü. Cuma günüydü. Girdik. Divan başkanı dedi ki delege listesi oylama yapacağız. Önceden demedi yani. Cuma saatinde dedi. Biz de şimdi dedik ki Sayın Başkan böyle diyorsun ama millet Cuma'ya gitmiş. Bizde var ikinci listemiz yazıhanede unutmuştuk ama fazla fazla toplanıyor. 20 kişi almamız lazım. %5. 400 kişiden 20 kişi yapar. Biz yani 70-80 kişiye imza attırdık. Ama gel gör ki o anda herkes Cuma'ya gitmişti. 13 tane delege çıktı bizde. Yahya delegeleri toplayamadı, imza attıramadı. Biz bunlara basın toplantısı yapıyoruz. Bir hafta vatandaşa bedava yemek dağıttım AK Parti'ye oy versinler diye. Biz ömrümüzü verdik, kellemizi koyduk, gecemizi gündüzümüze koyduk. Biz üye yaptığımız vatandaşların da parasını cebimizden ödüyorduk. Bu Bütün arkadaşlara, benimle yürüyen, bize destek veren, Pazarlı bütün delegelere, onlara çok çok teşekkür ederim. Onlara tekrardan özür diliyorum. Onlara tekrardan özür diliyorum. Neden? Çünkü onlara ulaşamadık. Telefon numaraları yoktu. Vermediler bize güzel arkadaşlar. Ya beni niye aramadın, beni niye aramadın? Aramana gerek yok. Oyum yine senin diyordunuz ama ya muhakkak ulaşmam lazımdı. Ulaşamadım. Yani çünkü telefon numaralarını vermediler. Ulaşamadık size. Bu bağlamdan desteklerinizden dolayı hepinize çok çok teşekkür ederim.